Günahlarla dolu. Şairin dediği gibi şimdi bir derken okuyacağız da evvelden mi okusak acaba? Şairin dediği gibi yani günahlarımız, yani kendi adıma söylüyorum, günahlarımız dağları aşmış. Nasıl? Belki de göğe ulaştı. Ama tövbe istiğfarımız var, sabunumuz var. İstiğfar ediyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyerek Rabbimize yalvarıyoruz. Ne buyuruyor? Ne buyuruyor Mevlana Hazretleri Kuddise Sirruhu? Tevbenin en güzeli, en makbulü nedamet ateşiyle kalbin yanması, pişmanlık ateşiyle kalbin efendim alev alması, pişmanlık olacak. Öyle dilden estağfurullah değil. Ya Rabbi ben yaptım sen yapma diye gerçekten nedamet, pişmanlık kalbi saracak ve diyor nemli gözlerle, ıslak gözlerle yapılan tövbedir diyor. Niye? Çünkü çiçekler diyor, çiçekler nerede açar? Güneşli ve ıslak yerlerde açar değil mi? He? Güneşli ve ıslak yerlerde açar çiçekler. Çorak yerlerde açmaz. Kıraç yerlerde açmaz. Çöllerde çiçek açar mı? Onun için gözler ıslak olmalı. Bir damla Allah için akan gözyaşını Mevla Hazretleri yarın cehennem gürlediği zamanda Cebrail Aleyhisselam bir şişe gönderecek, içinde su var. Ey Cebrail dök bunu su, bu suyu cehennemin üstüne dediği zaman da cehennem üstüne döküldüğünde cehennem ateşini söndürecek o su nedir bir şişe içerisinde? He? Aşıkların, Allah aşıklarının, Kur'an aşıklarının, Evliyaullah aşıklarının o gözyaşları var ya, özellikle gece seher vakitlerinde, teheccüd vakitlerinde akıtmış olduğu bir damla veya başka zamanda sırf Allah için akıtılan gözyaşı var ya, Allah rızası için böyle bir damla akmış, sıkmış böyle damladı ya, o düştü zannediyorsun değil mi? Mendile sildin zannediyorsun değil mi? Veyahut da efendim kuruladım zannediyorsun değil mi? Onu melekler demek ki zayi etmiyor, alıyor şişeye koyuyorlar onu ve mühürlüyorlar onu kıyamete kadar açılmayacak şekilde. Kıyamette Rabbimiz açtırıyor onu Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. İşte o cehennem ateşi söndüren o gözyaşıdır. Allah Hazretleri bir de bir de bir göz vardır ki o gözleri de cehennem ateşi yakmaz ve ateşi söndürür. Nedir o? Sınırda nöbet tutan askerin, nöbet tutan erin gözleridir. Allah Hazretleri Müslüman ordumuzu muhafaza eylesin. Müslüman polisimizi muhafaza eylesin. Eşrarın şerrinden muhafaza eylesin. Şimdi bu sohbetler yapılıyorsa onlar vesilesiyle, yoksa düşman pusuda bekliyor. Bekliyor ki özellikle milletimizi, bütün Müslümanlar tamam ama özellikle hassaten şu milleti yeryüzünden silip süpürmek, İslam'ın bayraklığını yapmış bu milleti yeryüzünden silip süpürmek için pusuda bekliyor.
Allah'ım istiğfarlarımızı kabul eylesin inşallah. Dualarımızı kabul eylesin inşallah. Tam iltica ile tadarruan ve hufyen buyurmuş olduğu o sır ile Allah'a yalvarmayı nasip eylesin inşallah.